Buyurun.
Bir hocanın müziğini verir misiniz arkadaşlar?
Ne yapacak? Şarkı mı söyleyecek?
Asal şu Başakşehir'in bir görüntüsü vardı.
Hocam iki yumurtadan hazırlıyorlar arkadaşlar.
O ne tuhaf bir şeydi. Ben o çok ben mesela ne oldu hayırdır ya?
Başakşehir-Fenerbahçe maçı hazırlıklarında taraftarlar gelmişler, baklava falan vermişler.
Ne oldu birdenbire? Baklavalar, seyirciler, idmana, ovalar falan.
Onu bir araştırır mısınız, bakar mısınız?
Ne?
Abdülkerim abi de istiyor onu.
Ben çok ilginç geldi bana.
İki yumurtadan birisi kırılacak.
Eyvah.
İki güzide kulübümüz Fenerbahçe ve Galatasaray. İkisinden biri kırılacak. Hocam hangi yumurta kırılır?
Çarp bakalım.
Sen çarp.
Ya üstünüz başınız rezil olur, yapmayın ya.
Ver.
Hocam şurada şunun üstüne yapsana.
Hocam yapmayın.
Yok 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 fark etmez.
Hoca içer onu ya.
Şurada daha güzel olur, görünür ama.
Eyvah.
Taze mi yeni mi aldınız?
Jimmy, dur şimdi değil. Benden haber bekle hocam. Benden haber bekle ne olur. Hocam dur, benden haber bekle.
Hocam bak burada yapacaksan söyle, ben üstüme gelmesin.
Ya evladım sert vurursam ikisi
Ya hoca.
Hocam dur.
birden kırılır.
Hocam dur. Bekle. Bekle bir ellerini kaldırarak.
Hocam yapma. Hocam.
Fenerbahçe hocam biraz bekle ama hemen vurma birbirine. Fenerbahçe hocam
Hocam fazla sert vurma, içersin.
hangi bardak? Bir şey olmaz ya. Dur hocam, detay alacağız. Fenerbahçe Galatasaray derbisini hoca başlatıyor. Şampiyon kim olur?
Eyvah.
Şampiyon kim olur? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? İki yumurtadan biri kırılacak.
Evladım sert vurursam fizik kuralı var.
Kırıl.
İkisi birden gider hocam o zaman.
İkisi birden kırılır. Normal ufak yavaş hızlarla.
Hayır şöyle yap ya Ertem.
Hayatım.
Şunu yapsın abi.
Hala anlamadınız değil mi?
Evet, evet.
Anlatamıyorum zaten.
Yere mi atacaksın?
Hayır ya. İki yumurtayı birbirine sert bir şekilde vurursam ikisi de kırılır.
Kırılmaz ikisi hocam.
Çok sert vurma hocam.
Heh.
Kırılmaz hocam, normal.
Yavaş yavaş yapıyorum.
Normal şöyle vur.
Hocam önce bir konuş ama ne olur. Hocanın müziğini verin arkadaşlar.
Hocam.
Yavaş yavaş hocam.
Öyle değil ya. Ne yapıyorsun hocam?
Bakalım.
Uçlarını vur, uçlarını. Ucu vur.
Nasıl iş?
Küçükken oynadığımız gibi yap. Evet.
Yavaş yavaş hocam.
Evet.
Yok ya.
Ucu vur.
Birden kırma.
Aa, yapma öyle yapmasın ya. Normal kırsın abi.
Birinden biri gidecek.
Hocam kırılanı yesene.
Sağında yumurta kırar gibi kır hocam. Teminki
Ne?
Kırılanı yer misin?
doğru ya.
Sağını.
Tabii zaten yiyeceğim.
O afiyetle yer.
Çiğ yumurta yer misin? Bir dakika dur. Hocanın müziği nerede arkadaşlar?
Zaten yiyecek onu ya.
Ya sinek yemiş adama çiğ yumurta yer misin diyorsun.
Çiğ yumurta bir de adam güçlendir Raki yerdi.
Değil.
Ya sinek yemiş adama çiğ yumurta yer misin diyorlar.
Raki. Hakikaten ya.
Sinek yemiş adam Ahmet Hoca.
Canlı yayında sinek yedi vallahi.
Aa, sen öyle hocam mesela şöyle yukarıdan aşağı at bakalım, ikisi
Bilmiyor ki
İkisi de kırılır.
kırılacak.
içeridekiler, bilmiyor ki Serkan. Umurlarında değil. Evet.
Ne?
Bir şey yok hocam. Sen devam et.
Gelse yapın yapın içeridekiler.
Tamam, çok güzel görüntü, ne oldu?
Vur. Ya Allah.
Yavaş yavaş.
Bir çıt oldu ama kimden?
Bir çıt oldu.
Bir ciddi oldu, Fener Samsun'a takıldı.
Yana kaydırma.
Müzik ver müzik.
Ha, gitti Fener.
Galatasaray'ı vuruyor Fener'e. Fener'i tutuyor. Galatasaray'ı vuruyor kafasına kafasına.
Aa, Fener gitti.
Eyvah. Eyvah.
Galatasaray'ı şampiyon yapacaklar.
Hocam kabuğuyla mı yiyorsun? Bir dakika.
Galatasaray şampiyon oldu. Abdülkerim abiye bak nasıl bakıyor. Hocam kabuğuyla yiyorsun yumurtayı.
Ana.
Emiyorum.
Emiyorum.
Emiyor. Ah tövbe yarabbim ya Resulallah.
Onu çiğ çiğ yiyecek misin hocam?
Ne
Erdem sen
Yedim bile.
olur abi, çiğ yumurta içiyoruz abi.
emiyor musun?
Onu yedi ya.
Erdem sen emiyor musun?
Dur bir dakika ya.
Vallahi emiyor.
Hocam kabuklarını da yesene.
Ya
Ya aman
Sen
yok be Ertem,
nasıl
ye. Tamam yeter.
sen de ne yapıyorsun?
Yenir ha, bu sağlıklı bir şeydir.
Bakayım. Bir dakika dur bakayım.
Resmen çiğ yumurtayı yedi.
Bak.
Raki gibi Raki.
Bak. Bak.
İşte Ahmet Çakar.
Ya bunu gösteriyorum bunu.
Ahmet
Bunu gösteriyorum.
Bunu da yer misin hocam?
Çakar. Çakar.
Onu da Abdülkerim abi kıracak.
Sen yesene.
Bunu da ben yiyemem hocam. Midem bulanır benim.
Demek ki Galatasaray şampiyon oluyor.
Sen bunu da yer misin hocam? He? Kırıyorum.
Benim için çok basit şeyler.
Bunu da kırıyorum.
Kırsana onu.
Ona gerek yok ki. Ağzında yerim.
Kıracağım hocam.
Ya ver bunu.
Bırak al.
Kırma. Kırma dağılır, masam batar.
Niye ya?
Yavaş yavaş kırıp ye hocam.
Hocam ya.
Kokar.
Ver ona.
Ben kırayım bunu hocam. <laughs> Hadi sen kır.
Ejder şey neydi o herifin adı? Ejder ne?
Ejder ne?
Komo ejderi gibiyim.
Kom ejderi.
Hocam ikinci yumurtayı da mı?
Yok artık.
Aa! Aa vallahi kıtır kıtır bakıyor.
Ana. Onu da yedi, onu da yedi.
<laughs> Aa! Vallahi yiyor. Hocam. <laughs>
Kabuktan.
Açtım da akşam yemek yememiştim.
Aa.
Hocam tiksinmiyor musun?
Abi niye çiğ yumurta içilir ya?
Ama vitamin E biliyor. Kur'an çarpsın tabanca gibi bunu hoca hiç hastalanmaz biliyor musun?
Hoca tabanca gibi.
Allah çarpsın helal olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah artırsın.
Şu astronotları getirir misiniz arkadaşlar?
Vallahi tebrik ediyorum. İki tane
Oh.
Müzik devam etsin.
çiğ yumurta ne biliyor musun?
Açtım da biliyor musun? Bu beni tutar. Sabaha kadar tutar beni bu.
Ciddi misin hocam?
Anladın mı şimdi Ahmet Hoca'nın niye çok konuştuğunu?
Akşam bir şey yemedim ki ben.
Hiç sesi kısılır mı o adamın?
Akşam hiçbir şey yemedim.
Yemedim bugün.
Vallahi yemedim. Akşam yemedim yani.
Gündüz yedin ama.
Öğlen 1'de falan, 2'de mi, 3'te mi yok, 4'te falan bir şey yedim. Ondan sonra bir daha bir şey yemedim. Sabaha kadar tutar beni bu.
46'yı bir getirir misiniz ekrana?
Afiyet olsun hocam.
Sinan abicim yine seninle ilgili görüntülerimiz de var.
Tabii işte bu abi.
Ne bu?
Komo ejderi.
Komo iştir.
Şimdi bunun benimle ne alakası var bunun?
Değil ya.
Mesela Sinan sen otur değil mi yerde uyu.
Sen değil ya.
Seni kafadan yakalar, vücudunun hepsini yutar seni.
Ağzında yumurta var ya, Ahmet Hoca'ya verdik.
Yutuyor değil mi?
Seninki gelecek birazdan.
Bu koma ejderi bu?
Tabii.
Komoda. Komodo ejderi.
Komodor ejderi, ha, komodor ejderi.
Bir şey söyleyeceğim. Heh.
Bu ne ya?
En astronot kim içinizde?
Bıyıklı olan.
Yok ya ben değilim ya. Ben bu yok abi.
Sinan abi, Sinan, en astronot Sinan abi.
Yok ben sana söyleyeyim burada en güzel şey Sinan'a yakışmış. Sinan tam sen astronot değil mi?
Bence de Sinan abi astronot gibi.
Sinan değil mi?
Bence Rasim. Tam astronot baksana ya.
Oo.
Bakacağım arkada.
Sakalla çıkılır mı ya uzaya?
Rasim laboratuvar çalışanı gibi aynı ya.
Aynen, ben sanki kimyager gibiyim. Bak esas Sinan Engin bak.
Evet Sinan.
Alper Gezer Avcı ile beraber Mars'a giden Sinan Engin.
Ben
Hocam ne diyorsun?
hem gitmiş hem korkmuş bir adam gibiyim. Niye korkmuşum ki ben?
Hocam uzayla ilgili ne diyorsun? Alper Gezer Avcı uzayda.
İyi, gururumuzdur. Bir Türk gitti.
Tamam, bir sürü spekülasyonlar var. Bunlar olabilir. İnşallah iyidir ya.
Hocam sen diyordun ki ayak basılmadı.
Ya ne ayı oğlum. İnsan oğlu aya falan gitmedi. Yemeyin bunları ya. Of.
1969 Neil Armstrong olayı fake miydi?
1960 bir defa yalan 1969 yılındaki teknolojiyle diye değil aya bir yerden bir yere zor gidilir.
Hocam Hollywood'da bir şey mi kurdular?
Benim için küçük, insanlık için büyük adım.
Vay.
Hollywood'da bir stüdyo mu kurdular?
Ben bilmem nerede.
Allah'ım.
İnsanoğlu aya falan gitmedi. Hadi bırakın bu işleri ya.
Neil Armstrong sahtekar mı?
Hadi bırakın bu işleri ya.
Benim için küçük, insanlık için büyük değil mi?
Ya benim için sen daha değilsin.
Sinan abicim ekrandasın.
Evet.
Salı günü Beşiktaş, çarşamba günü, Salı günü Beşiktaş Adana Demirspor, çarşamba günü Başakşehir Fenerbahçe, perşembe günü Çaykur Rizespor Trabzonspor, perşembe günü Galatasaray-istanbulspor.
Evet. Hepsini söyleyelim.
Önce yavaş yavaş Beşiktaş Adana Demirspor Sinan abiciğim.
Beşiktaş kazanır.
Rasim, Beşiktaş Adana Demirspor.
Ben abicim bu 4-0'lık Pendik felaketinden sonra hele bilimsel Hikmet Adana Demir'in başına geçmişse, bilimsel Hikmet Karaman bu maça ağırlığını verecektir. Adana Demir yarın Beşiktaş'ı yener diyorum. Haydi bilimsel Hikmet Karaman.
Svensson ilk 11'de yarın hemen belirtelim. Abdülkerim abi, Beşiktaş, Svensson Adana Demirspor'un eski futbolcusu. Beşiktaş Adana Demirspor.
Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır. Ahmet hocam.
Adana Demirspor yenilmez.
Güzel.
Ben de Adana Demirspor yenilmez diyorum. Sinan abicim. Ahmet Hoca ekrandasın hocam.
Buyurun.
Başakşehir Fenerbahçe.
Zor. Yarım sıfırda olsa Fenerbahçe kazanır.
Abdülkerim abi Başakşehir Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Rasim Başakşehir Fenerbahçe.
Bana göre Fenerbahçe burada 1 puan alacak ve İsmail Kartal'ın bütün psikolojisini alacak. Başakşehir 1, Fenerbahçe 1 bekliyorum. Ya da Başakşehir 2, Fener 2.
Sinan abicim Başakşehir Fenerbahçe.
Ben Fenerbahçe 2-3 falan farklı falan kazanacak diyorum.
Ben de Fenerbahçe'nin handikaplı kazanacağını düşünüyorum.
Handikaplı mı oluyor 2-3 dedim.
İki farklı evet. Sinan abicim Çaykur Rizespor Trabzonspor.
Oo, Karadeniz derbisi.
Trabzonspor kazanacak.
Rasim Çaykur Rizespor Trabzonspor.
Ben burada da beraberlik bekliyorum. Trabzonspor yenecek diyemiyorum.
Abdülkerim abicim.
Rize Spor kazanır.
Ligin flash ekibi Çaykur Rizespor.
Oo.
Flash'tan değil, Trabzon'u kadrosuna baktım.
Bana göre Rize kazanır. Bana göre de Rize kazanır. Yani bir defa Rize kaybetmez de. Rize kazanır diye düşünüyorum.
Ben de Rize kazanır.
Ben de Çaykur Rizespor'un kazanacağını düşünüyorum.
Ve göreceksiniz bakın Rize Spor ilk altta tamamlayacak ligi.
Bence de.
Rizespor kaybetmez gibi geliyor. Hocam ekrandasın. Galatasaray-istanbulspor.
Hiç tartışmasız.
Banko.
Galatasaray.
Banko abi. Bakmayın siz İstanbulspor tamam bir can
Abdülkerim abi.
Aynı.
çekişiyor. Banko. 2 fark, 3 fark, 4 fark.
Aynı. Aynı. Galatasaray rahat kazanır.
Rasim.
Rahat rahat. Galatasaray rahat rahat.
Sinan abicim.
Yani Galatasaray kazanır yani, başka bir şey yok.
Ben de Galatasaray kazanır diye düşünüyorum.
Hafta sonu maçlarına geldik Sinan abim ekranda.
23. hafta.
Sinan abiyle devam edeceğiz. Ya Sinan abinin şu bakışıyla Fatih Hoca'nın bakışı aynı değil mi ya?
Dudak hareketi aynı.
Aa, hareketle.
Benziyorlar, benziyorlar.
Çok bir bak yemin ederim.
Dudak hareket. Bak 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 dudak.
Siz yan yana görmediniz.
Aa.
Ben bak nişanda falan da çok soran oldu böyle. Eşimin akrabalarından gerçekten akrabalık falan var mı diye.
Bak dudaklarını o.
Sinan abicim Sivasspor Beşiktaş
Sakat maç. Yani Sivas yenilmez diyorum. Sivas yenilmez. Berabere gibi duruyor maç.
beraber. Sivasspor kaybetmez diyorsunuz.
Aynen berabere gibi duruyor.
Rasim Sivasspor Beşiktaş.
Beraberlik. Beraberlik.
Abdülkerim abi Sivasspor Beşiktaş.
Berabere biter.
Ahmet hocam.
Beşiktaş kazanır.
Çok iyi.
Çok zor maç. Bir şey diyemiyorum ben buna. Bu maça bir şey diyemiyorum. Yani gollü bir maç olur.
Benim gibi konuş.
Sivasspor kaybetmez.
Aynen.
Ahmet hocam Fenerbahçe Ankara Gücü. Emre Belözoğlu geliyor Kadıköy'e.
Çok zor maç. Çok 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 zor maç olacak. Fenerbahçe kazanır.
Abdülkerim abi Fenerbahçe Ankara Gücü. İki eski takımın.
Fenerbahçe kazanır.
Rasim. <laughs> Rasim.
Fenerbahçe kazanır derim ama Başakşehir'deki beraberliğin ardından Emre Belözoğlu Fenerbahçe alır.
Ankara Gücü'ne de mi kaybedecek?
Emre Belözoğlu var Fenerbahçe.
Fenerbahçe alır. Sinan abicim.
Fenerbahçe kazanır tabii ki.
Ben de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Oh.
Sinan abi Trabzonspor Kasımpaşa.
Bak Trabzonspor Kasımpaşa Rize maçı, yani Rize maçı çok önemli Trabzon için.
Tabii.
Oradaki sonuç buraya yansıyabilir.
Aa.
İçeride taraftara falan yansıyabilir.
Abdullah Avcı'nın kritik iki maçı diyebilir miyiz?
Yani kritik maçı diyebiliriz tabii de yani ama onu bilemiyorum. Yani kaç maç kritik ama Kasımpaşa fena değil. Derli toplu oynuyor.
Evet.
Deplasmanda da oynuyor. Biraz sıkıntılı maç bu maç. Yani ben bilmiyorum da berabere gibi duruyor.
Trabzonspor da Beşiktaş'la oynuyor biliyorsun sen.
Berabere gibi duruyor.
Berabere. Rasim.
Trabzonspor Kasımpaşa'yı mağlup eder.
Abdülkerim abi.
Ben Kasımpaşa yenilmez diyorum. Çünkü Trabzonspor'un dün seyrettiğim kadrosu
Felaket.
Çok eksik var ya.
çok zayıf. Tabii ki işte zayıf kadro dedim o yüzden. Yani Trabzon'un en iyi oyuncuları kim desen
Denswil, Pepe, Onuachu,
Denswil, Pepe, Onuachu, Trezeguet, daha da oyuncuları yok.
Trezeguet dördü de yok ya.
Daha bile.
Ve dün o dört futbolcu olsa kaybetmezlerdi yani.
Daha da evet daha da o sağ bek vardı.
Yani bu kadar kolay kaybetmezlerdi belki de.
Larsen diye sarışın o da gitti.
Larsen sattılar Malmö'ye.
Evet o da gitti. Yani bu kadroyla Kasımpaşa çok iyi top oynuyor.
Evet.
Yani bunu Trabzon bu maçı kazanırsa stat, ambiyans, seyirci, baskı falan filanlar. Yoksa kadro gücü olarak Trabzonspor'un Kasımpaşa'dan üstün tarafı yok şu sahaya çıkardığı kadrosunun.
Bak. Rize maçı çok önemli Trabzon için.
Tabii tabii. Çok.
Rize maçının sonucu bu maça yansıyabilir.
Bu maçı etkiler diyorsunuz.
Taraftarı psikolojik olarak futbolculara yansıyabilir. Onun için Rize maçını mutlaka kazanması lazım.
He.
Buyurun.
Hocam Trabzonspor Kasımpaşa.
Kasımpaşa kaybetmez. Hatta kazanabilirdi.
Ben de Kasımpaşa kaybetmez diyorum. Galatasaray Gaziantep.
Bu maç Çok zor bir maç.
Şumudica geliyor.
Bu maç Galatasaray için çantada keklik bir maç değil. Bu maç zor maç. Bu maçta her şey olabilir. Tamam, Galatasaray favori. İlle de bir şey iddia yapacak olsam Galatasaray kazanır derim, lakin bu maç zor bir maç.
Abdülkerim abicim.
Galatasaray'ın iç sahada en son Kayseri maçı zor geçti biliyorsun. 86. dakikada penaltıyla kazandı 2-1. Bu maçta ben Ahmet Hoca'nın tam tersini düşünüyorum. Öyle zor bir maç yaşamaz. Galatasaray Antep takımını, ben Antep takımı söylüyorum. Beğenmediğim takımlardan 4-5 takım var bu ligde beğenmediğim. Bir tanesi de Antep takımı. Beğenmiyorum, bilmiyorum neden. Beğenmiyorum. Ben Galatasaray'ın Antep'i rahat geçeceğini düşünüyorum.
Oyun olarak beğenmiyor Abdülkerim abi.
Evet, ben tabii ki beğenmiyorum. Takımını beğenmiyorum
Galatasaray'ın
Ya böyle mecburen açıklamak zorundayız biliyorsun.
ve
Kelime kelime alınıyor ya her şey.
hayır, Antep takımını beğenmiyorum. Kadrosunu beğenmiyorum.
Evet.
Anladın mı? Beğenmiyorum yani. Ben onun için Galatasaray'ın bu maçta zorlanacağı, hatta Galatasaray'ın bu hafta içeride kazanacağı İstanbulspor takımının Antep'ten daha iyi takım olduğunu düşünüyorum.
Peki. Rasim, Galatasaray, Gaziantep.
Galatasaray alır abi. Hiç tartışmasız alır.
Sinan abicim.
Senin dediğin demin gibi handikaplı farklı kazanır Galatasaray.
Handikaplı. Ben de farklı düşünüyorum. En az 3 farkla kazanacağını.
Bu maç çok zor olacak beyler.
Yok.
Hocam Şumudica var ya çok açık oynayacak.
Bakalım.
Açık mı?
Aynı Beşiktaş'ın Pendik'e Sinan abinin
Çakılacak.
Açık mı oynayacak?
Santos demişti.
Adamın işi gücü otobüs çekmek ya. Şumudica ne zaman açık oynamış ya?
O maçta açık oynar.
Şu an bir de orada. Şumudica beşli defans oynuyor. Bu maçta elinden gelse, o izin verse kurallar 15'li defans oynuyor. 15 kişiyi kalenin önüne çeker.
O dedi.